Dediler ki, ey Zülkarneyn, Yecüc ve Mecüc bu yerde bozgunculuk yapıyorlar. Kehf doksan dört. Kur'an'da geçen Yecüc ve Mecüc sadece geçmişte yaşanmış bir olay değil. Onlar bugün de var, hem de her yerde. Artık orduları atlarla değil, ekranlarla yürüyor. Kılıç yerine algoritma kullanıyorlar. Saldırıları dıştan değil, gözünden, kulağından, kalbinden içeri sızıyor. Bugünün Yecüc'ü doyumsuz bir arzu olarak karşımıza çıkıyor. Daha çok beğeni, daha çok sahip olma hırsı. Ne kadar verirsen doymaz, daha fazlasını ister. Hep biraz daha diyerek insanı kendi içinden kemirir. Ve bugünün Mecüc'ü hakikati bulandıran fitneye dönüşmüş durumda. Yalanı süsleyip hakikat gibi sunar, güzeli çirkinleştirir, çirkini yüceltir. Ahlaksızlığı özgürlük, sapkınlığı marifet gibi gösterir. Zihinleri bulandırır, kalpleri karartır. Zülkarneyn bu istilaya karşı bir set çekmişti. Ama bugün o seti demirle değil, irade, iman ve bilinçle örmek zorundayız. Her göz bakışında kalbine bir iz bırakır. O yüzden gözüne bir set çekmelisin. Zihnine akan her bilgiye kapı açmamalısın. Fikrini süzgeçten geçirmeli, aklını Kur'an'la korumalısın. Kalbine de bir set örmelisin. Sevmen gerekeni hatırlayıp, sevilmeyecek olana gönül vermemek için. Ve zamanla da set çekmelisin. Çünkü dikkatini çalan seni kendine dönüştürür. Allah'a sığınıp setini örersen ne Yecüc içeri girer ne Mecüc seni bozar. Ama eğer sen de bir set çekmezsen sana ait olan her şeyi senden alırlar.